Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size kaçtım. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars mangasının 4. bölümündeyiz. Final bölümü. Tabi bu final bölümü olduğu için daha da devamı gelmeyecek. Yani beklemeyin devamını. Zaten devamı da gelmez. Ama Supercell'in bunu yaptığından keyif aldığını anladım artık. Bence bir sonraki farklı güncellemede böyle hikaye tarzı şeyler olacaktır. Şimdi bakalım bakalım nasılmış. En son Kenji ortalığı karıştırdıydı piç. Piç Kenji. Şimdi 4. bölüm son kurgu diye bir şey var. Brawl'ı gönderme yapmışlar burada. Kenji yeter dur artık. Aa, diyor burada. Bu ne oğlum amına? Ga Kenji Kaze ve son seni kaybettim sandım. Hani cidden şurası boş amına. Bu ne biçim hikaye lan? Siktirsin gitsin böyle hikaye. Mal gibi işler yapmasın zaman.